Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlarım. Bugün balık burcu için açılım yapacağız. Sevgili balıklar, yükseleni balık, güneş burcu ve ay burcu balık olanlar. Zamansız zamanda bir açılım. Bu videoyu ne zaman izliyorsan o zamandan sonrası için niyet aldığım bir açılım. Bu videoyu izlediğin süreçten sonra önümüzdeki süreçte seni neler bekliyor buna bakacağız. Ee, arkadaşlar Duru Yağmur ile Enerjini Yenile kanalımız açık. Yorumlara ve açıklamalara linkini bıraktığım e, kanalımıza sizler de gelebilir. Şifa çalışmalarımızdan faydalanabilirsiniz. O kanalımıza ve bu kanalımıza abone olan herkes niyetimize dahildir. Tamam. Haydi bakalım. Sevgili balıklar, önümüzdeki süreçte sizi neler bekliyormuş? Her iki kanalıma da abone olan arkadaşlarımı niyet alarak açılıma başlıyorum arkadaşlar. Şimdi balık burcum, <clears throat> e, tılsım sekizlisi var burada. Diyor ki uğraştığın konular var. E, kendini geliştirmeye çalıştığın, öğrenmek istediğin, belki yeni bir iş, belki yeni bir ortam, belki orada bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsun. Belki de kendinle alakalı usta olduğun bir konuda iş arıyorsun. E, böyle bir çaban, uğraşın olabilir. E, belli bir süredir, hatta beşli bir vakitten beri bunun uğraşı, çabası içerisinde olabilirsin. Böyle bir hengame içerisindesin, tamam mı? Sürekli gel git yaşıyorsun. Duyguların karışık, aklın karışık. Bir gün çok umutlu bakarken bir gün hayır ya kesinlikle olmayacak deyip umutsuz enerjiye bağlanıyor olabilirsin. Artık bu savaş bitiyor dedi. Bir çözüm bulacaksın, gözlerini açacaksın, etrafına bakacaksın. Neden? Çünkü hakkın olanı alacaksın dedi. Hakkın olanı almak için adalet kartı, belki hakkın yenildi. Belki senin hakkın olan iş başkasına gitti. Ee, belki de birileri taş koydu. Şimdi burada e, adalet kartı, hakkın olanı alacaksın, doğru bir başlangıç yapacaksın dedi. Ve bunun için aslında senin bir şey yapmana gerek yok. Evren sana fırsat verecek. Karşına fırsatlar çıkacak ve hane içerisinde bununla alakalı çok güzel bir kutlama yaşayacaksınız dedi arkadaşlar. Devam ediyorum balıklar. İki kart birden geldi ve açamadım. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan balık burcum. Ee, arkadaşım yıkılan kule merkeze geldi ve diyor ki bir ayrılık yaşadın belki. Bu ayrılığı belki sen istedin ya da karşı taraf tetikledi de sen ayrıldın. Böyle bir şey olabilir. Karşı taraf bu zemini hazırlamıştır. Şimdi bir şeyler yıkılmış ama senin içinde bir şeyler yıkılmamış. Yani tamam ayrılık var ama senin içinde bir beklenti hala var.
Ee, kendin uzaklaşmış olmana rağmen tekrar bir araya gelme, mutlu olma umudu hala var. Belki de karşı tarafın bir şeyleri anlamasını istiyorsun. Belki de karşı tarafın gözünü açmasını istiyorsun. Belki de karşı tarafın bazı küstahlıkları var. Çünkü e, kılıç kahyası biraz da küstah bir karakteri gösterir. Onun hatasını anlamasını istiyorsun. Şimdi sen bu sebepten bir geri çekilme yaşamışsın ve diyorsun ki aslında bu süreç onun akıllanmasını sağlayacak. Onun birazcık daha idrak etmesini sağlayacak deyip bu ilişkiyi askıya almış olabilirsin. Diyor ki bu konuda bir beklentin var ve zafere ulaşacaksın. Evet, karşı taraf bir uyanış yaşayacak. Karşı taraf zeki olabilir ama e, sana dair ve kendi hayatındaki bazı insanlara dair bilmediği şeyler var. O sebepten biraz böyle ben bilirim havasında ya da küstah tavırlarda davranıyor. Senin bu uzaklaşman onun akıllanmasına sebep olacak ve sen bu konuda güç ve zafer elde edeceksin dedi. Devam ediyorum balıklar. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan balık burcum. <clears throat> Ee, arkadaşlar şimdi burada e, değnek dokuzlusu diyor ki sadakatle, güvenle alakalı ciddi anlamda bir sarsıntı yaşamışsın. Ee, ama aslında yaşadığın sarsıntının altı boş. Yani e, belki bir kıskançlık yaptın. Belki karşı taraftan şüphe ettin. Belki de karşı taraf böyle bir şey kullandı. Şimdi e, bu kötü döngüye son vermen gerekiyor. Çünkü e, sürekli sen yeniliyorsun bu enerji içinde. Aslında böyle bir şey yok. Yani aslında sandığın gibi bir şey yok dedi. E, biraz pratik olursan, biraz araştırma yaparsan ve ayrıntılara dikkat edersen doğruyu bulacaksın diyor. Ve o doğruyu bulmanın ardından zaten yeni bir bağlantı, iyimser bir yaklaşım, hoşgörü çıktı arkadaşlar. Sonrasında diyor ki savaş arabası, dizginler senin eline geçecek. Tercih yapacaksın. Sağ taraf mı, sol taraf mı? O kişi mi, bu kişi mi, artık nasıl bir ikilemdeysen savaş arabası diyor ki bir şeylerin aslını gördükten sonra artık yolunu belirleyeceksin. Birilerinin tavsiyesini değil, sadece kendi istediğini seçeceksin dedi. Devam ediyorum. Tılsım kahyası, değnek üçlüsü, güneş kartı, değnek onlusu, Kupa yedilisi, baş rahip ve değnek sekizlisi. Şimdi arkadaşlar bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım, çalışkan, güçlü, özverili, samimi ama bir o kadar da meraklı bir karakter olabilirsin. Önümüzdeki süreçte çevreni keşfetmek zorunda kalacaksın. Neden? Çünkü farklı bir ortama giriyorsun. Bu belki farklı bir arkadaş ortamı, belki uzaktan gördüğün ama bir türlü içlerine girmediğin bir grup arkadaş, belki komşular, belki de yeni bir iş, yeni bir çevre. Çünkü e, diyor ki cesaretle atacağın bir adım, biraz da birilerinden destek alarak atacağın bir adım sonucunda çevreni keşfedeceksin. Sırtındaki yüklerden arınacaksın birazcık ve e, kendini öğreneceksin, kendini keşfedeceksin. Ya bak ben bunu yapabiliyormuşum, bunun üstesinden gelebiliyormuşum. Evet ben aslında ne kadar güçlüymüşüm diyebileceğim bir döngü içine giriyorsun dedi. Haber beklediğin birisi var. Doğru olsun ya, lütfen bu sefer doğru olsun, bu sefer yanılmayayım dediğin birisi var. Yanılmıyorsun. O haber geliyor. Bir iletişim kuracaksınız ve sonu sana neşe ve mutluluk getirecek. Çünkü güneş kartı diyor ki önümüzdeki süreç aydınlık bir süreç ve sen dünün karanlığını unutacaksın. Dündeki şüpheleri unutacaksın ve önümüzdeki süreçte e, o beklediğin haber geldiğinde bir aydınlanma yaşayacaksın dedi. Peki sevgili balıklar, Rumi'nin sizin için yorumu nedir bakalım? Evet arkadaşlar. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan balık burcu. Bak ay kartı burada da geldi. Arkadaşlar şimdi e, maddi anlamda e, ya da böyle hani şunu yaparsam, şu işi yaparsam mutlu olacağım dediğin ama ucu maddiyata dayanıyor. Ne bileyim araba alırsam mutlu olacağım, evimi satarsam mutlu olacağım, işe girersem mutlu olacağım. Lütfen ihtimalleri siz kafanızda çoğaltın arkadaşlar. Çünkü ben burada bir iki örnek verebiliyorum. Ee, şimdi bu manada ucu maddiyata dayanan bir uğraşın var. Ee, mutluluk anlamında yıldız kartı diyor ki e, ona ulaşacaksın. Maddi anlamda sana gelen bir rahatlık var. Ee, bir kazanılan mal olabilir bu. Ama kalıcı olarak geliyor hayatına. E, tüm faydalarıyla mutlu olacaksın dedi. Şimdi burada mutlu olurken, mutluluğu yaşamışken arkanı döndüğün birisi var. İşte bakın yine güven sorunu çıktı. Diyor ki sende güvenle alakalı bir sıkıntı var ama karşı tarafta bu yok. Çünkü ay kartı yanıldığını gösteriyor. Diyor ki yanlış şeyler düşünüyorsun, yanılıyorsun. Doğruya bak, doğruyu bul dedi arkadaşlar. Ve dinarların iç olanı neşesini şakıyan bir kuş gibi sana tekrar geri gelen birisi var. Geçmişten birisi var. Şimdi burada dileklerin gerçekleşiyor. Eş zamanlı olarak da sana gelen birisi var. İşte artık o hayatındaki dengeyi kurmuş olacaksın dedi.
Devam ediyorum. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan balık burcu. Hayatında bir şeyleri böyle almışsın, kenara koymuşsun. Ben buradan ilerleyeceğim ama sen burada bekle. Neden? Ayrılmış olabilirsin. Bu bir ilişki olabilir. Aklındaki kişi olabilir. Çünkü diyor ki aslında içinde yüreğinde merhamet de var ama merhametle birlikte sevgi ve beklenti de var ama askıya almışsın. Sen adım atmıyorsun. Diyorsun ki o atmalı. Keşiş kartı diyor ki kendi kendine ışık ol. Kendi kendinin kandili ol. Ee, önümüzdeki süreçte biraz daha fazla dua, biraz daha fazla ibadet. Bunlar sana ışık tutacak, bunlar sana kandil olacak dedi. Askıya aldığın konuların, konularda kalbinin kapısı açılıyor yakında balık burcum. Ve artık e, vaat ettiğin ya da adak adadığın bazı durumlar olabilir sevdiğinin gelmesiyle alakalı. E, işte o konularda yapman gerekenler artık yapman gereken şeyler olarak hayatına geliyor. Yani bir şeyler gerçekleşiyor ve artık onları yerine getirmen gerekiyor. Çünkü hüküm kartı geldi. Diyor ki sevgi var ortada ve sevgiyle ölüler bile yaşatılır dedi. Devam ediyorum. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan balık burcum. Burada bir yoksunluk duygusu içerisindesin. Bir şeyin yokluğunu yaşıyorsun. Bir şeyin yoksunluğunu yaşıyorsun. Duygu olarak da yaşıyor olabilirsin. Ee, aslında e, dünya kartı ile beraber ben bunu bir iş olarak bağlayacaktım ama yanına hemen aşıklar kartını verdi. Ve tezatlıktan bahsediyor kadehlerin beşlisi. Şimdi burada e, belki aşkınla işin arasında kaldın, belki iki kişi arasında kaldın, belki bir yol ayrımındasın ama mevzu konu her neyse dön kendi kalbine bak. Kadehlerin beşlisi diyor ki kalbinde bir tezatlık var. Kalbindeki tezatlık seni çıkmaza sokuyor. Acabalar seni tüketiyor ve e, o sebepten bir yoksunluk duygusu içerisindesin dedi. Önümüzdeki süreçte ki zaten bu yoksunluk duygusundan dolayı ciddi anlamda keder yaşıyorsun. Ciddi anlamda içine kapanmış e, hayal ve dua aleminde yaşıyorsun dedi. E, çok da güzel yaşıyorsun çünkü yaşadığın bu keder dünyanın bütün imparatorluğundan iyidir. Çünkü kendini daha çok duaya verdiğin için yönünü belirlemişsin ve manevi anlamda güçlendiğin bir döngü içerisindesin. Ama aynı zamanda <clears throat> burada e, dünya kartı ve aşıklar, bakın dünya burada aşka bağlandı şimdi. Neden? Çünkü hepsi bana aşıklardan bahsederken dünya diyor ki çok güzel bir başlangıç olacak. Ciddi güzel bir başlangıç ve farklı uğraşlar. Artık ilişki farklı bir seviyeye taşınıyor dedi.
Aklındaki kişi sana güzel bir adım atacak, elini uzatacak ve sen aşkı seçeceksin. Aşkın binlerce dili var ve o sana aşkını bu şekilde anlatabiliyor dedi. Ve sen de onu kabul edeceksin. Peki melek kartımın sizin için mesajı nedir arkadaşlarım? Uyanış kartı, toprak uşağı ve su üçlüsü. Sevgili balıklar, uyanış kartı burada der ki bize, etrafındaki olaylara, kişilere, dostlarına, düşmanlarına, kim ne olursa olsun ayırt etme. Bir problemin varsa olaya farklı bir açıdan bakmaya çalış. Şu an geçici bir duraklama evresindesin. Psikolojik olarak kendini sıkıntı içerisinde hissediyorsan insanları yanlış anlayabilirsin dedi. Toprak uşağı kartı <clears throat> finansal konularda güzel haberler geliyor arkadaşım sana. Ee, doyumsuz duygu enerjisi içerisinde olabilirsin. Yani hani bunu yaptım, daha fazlasını yapabilirim, daha fazlasını kazanabilirim duygusu düşüncesi içerisinde olabilirsin. Ee, artık yeni bir çalışma alanı açılıyor senin için dedi. Ve su üçlüsü diyor ki çok güzel bir kutlama olacak. Çok güzel bir kutlama da yapabilirsin. Güzel bir kutlamaya, bir düğüne, bir doğum gününe, bir mezuniyete, bir eğlence ortamına da davet edilebilirsin. Şimdi bu kutlamayı sen de yapıyor olsan psikolojin muhteşem güzel olacak. Kendine enerji dolu hissedeceksin. Böyle bir davete de gitsen kendini toparlanmış ve enerji dolu hissedeceksin. Sana çok iyi gelecek dedi. Evet sevgili balıklar, kolektifine yüksek hayrına olsun. Lütfen arkadaşlarım beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bana da küçük bir destek atmış olursunuz. Sizi seviyorum. Şifa olsun. Hoşça kalın.